Aramızdan 25 yıl önce ayrılan Barış Manço Ordu'da şarkılarıyla anıldı. Fatsa Çocuk ve Gençlik Korosu Barış abilerinin parçalarını seslendirdi.
Bir nesil onun şarkılarıyla büyüdü. Barış Manço özgün tarzıyla milyonların duygularına tercüman oldu. Büyükler gül pembeyle hüzünlenirken çocuklar bugün bayramla neşelendi. Usta sanatçı 1 Şubat 1999'da aramızdan ayrıldı. Ordu'da Şef Osman Özel yönetiminde Cumhuriyet'in 100. yılında Barış Manço Anma Konseri düzenlendi.
Çocuklar Barış abisini unutmadı. Bu anlamlı gecede Fatsa Gençlik ve Çocuk Korosu'na Soner Arıca da eşlik etti.
Benim hayatımda da birkaç açıdan çok önemli. İlki TRT'de 4x4 yapıyordu Dolu Dizgin. O programa katıldım. İlk katıldığım önemli programlardan biridir. Sonra zaman içinde onun işte Müsaadenizle Çocuklar şarkısında hem stüdyoda hem klipte yan yanaydık.
100 kişiden oluşan Fatsa Çocuk ve Gençlik Korosu unutulmaz şarkıları yeniden seslendirdi.
Onunla tanışmak, onunla konuşmak isterdim. Onların konserinde olmak isterdim. Onun doğum gününü falan kutlamak isterdim. Onu çok seviyorum çünkü.
Fatsa Çocuk ve Gençlik Korosu çok değerli bir yerdir. Bu konseri Barış Manço için yapıyoruz. Barış Manço'yu sevgilerle anıyoruz.
Sevgili çocuklar, sevgili gençler.
Manço ailesi de konser dolayısıyla bir mesaj yolladı. Anma konseri TRT'nin efsane programı Adam Olacak Çocuk'ta olduğu gibi çocuklara 10 puan verilmesiyle son buldu.